Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan EMITT Fuarı'ndan sesleniyoruz ve Ejder Turizm'e konuk olduk. Firma Operasyon Müdürümüz Sayın Özlem Karakoç ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Özlem Hanım.
Merhaba.
Ee, burada fuarda olmaktan çok mutluyuz aslına bakarsanız. Çünkü dünya konuklarını ağırlıyoruz hep beraber.
Evet, evet, aynen.
Öncelikli sorum, fuar nasıl geçiyor, verimli oldu mu?
Valla fuar çok güzel geçiyor, verimli oldu. Bayağı iş kontakları aldık. Ee, daha önceden beraber çalıştığımız insanlarla burada bir e, buluş, buluşma platformu oldu. Güzel, gayet güzel gidiyor. Yani verimli.
Yani diyoruz ki yönetime duyurulur diyoruz. Fuarların daha da büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz ilerleyen yıllarda.
İnşallah. İnşallah, inşallah. Aynen.
Ve tabii ki ben Ejder Turizm'e dönmek istiyorum. Çünkü Ejder Turizm deyince gerçekten uzun ve keyifli yıllar geliyor aklıma. Ve aslına bakarsanız biraz da Özlem Karakoç kimdir demek istiyorum. Çünkü çok güzel yılların bilgi birikiminin Ejder e, Turizm'de buluşma noktası olmuş.
Evet.
Anlatalım mı?
Kendimi tanıtırsam e, ben e, bu işin hem okullusu hem alaylısıyım. Bilkent Üniversitesi Turizm Otel İşletmeciliği e, bölümü mezunuyum.
Süper.
E, benim hep e, gidişlerim şöyle oldu. Hava yoluyla başladım, acentaya döndüm. Acenta bitti, hava yolu, hava yolu, acenta. Yani sürekli bir e, dönüşümlü olarak hem hava yolu sektöründe hem acenta sektöründe çalıştım. Şu anda Ejder Turizm'deyim. E, hem operasyon müdürlüğünü yapıyorum Ejder Turizm'in. Aynı zamanda da turların rehberliğini yapıyorum.
Süpersiniz. Ee, ben inşallah bu başarılarınızın gelecek yıllarda da bizlerle olmasını diliyoruz.
Sağ olun.
Çünkü bizler için gerek Türk Türkiye'm gerekse çünkü dünya konuklarını ağırlıyorsunuz.
Teşekkürler.
Bizlerin yansıması olarak aslında sizler varsınız.
Doğru, doğru. Aynen.
Çok önemlisiniz. Türkiye'mi turizm adına yurt dışına taşıyorsunuz. Elçiliğimizi üstleniyorsunuz.
Aynen.
Sonsuz teşekkürler olsun.
Teşekkürler.
Ve gelelim Ejder Turizm'e.
Sağ olun.
Ejder Turizm deyince kaç yılında doğdu diyelim o zaman.
Ee, on senelik bir e, geçmişimiz var. Ee, biz e, dünyanın en uzak, en e, erişilmez noktalarına hep seyahatler düzenliyorduk.
Aha.
Ve hala düzenliyoruz. Ama son beş senedir tamamen Latin Amerika e, ülkesinin odaklandık.
Odaklandık. Aha.
O ülkenin, e, o kıtanın bütün ülkelerine e, seyahat hazır, seyahat paketleri hazırlıyoruz. Operasyonu yapıyoruz, rehberliklerini yapıyoruz.
Süper olmuş çünkü böyle belirli bir formatta bizlerle buluşan turizm firmaları, hani derler ya kan grubuna kadar biliyor. Gerçekten öyle, gittiğimiz ülkelerin <laughs> kan grubu bile bizden sorulur diyorsunuz Ejder Turizm olarak.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle.
Bu da tabii ki bizim sizlere olan güvenimizin daha da daha da daha da artmasına vesile oluyor.
Artması.
Bunları tek bir platformda toplayıp tek bir konuda böyle yoğunlaştığınız için de ekibinize ve size sonsuz teşekkürler etmek istiyorum ben.
Sağ olun, sağ olun.
Buradaki yapılan çalışmalar tabii ki biraz evvel vurguladığım gibi bir ekip işi, uzman bir kadronun bizlerle buluşma noktası oldu.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Ejder Turizm yıllardır ve gelecek yıllarda da aynı çalışmalar hep bizlerle kalitesiyle müşteri memnuniyetine odaklı olarak buluşturulacak.
Aynen.
Hedefler neler diyelim ileriye yönelik?
Ee, ileri Senelik hedeflerimiz tabii daha fazla bir e, Türkiye'den daha fazla Latin Amerikalara talep, Latin Amerika bölgelerine talep olsun istiyoruz. E, Türk sektörü, Türk e, seyahat sektörü e, çok yeni gelişen, e, gelişmelere çok açık bir e, pazar.
Hı.
E, insanlarımız yeni yeni seyahat etmeye başladı. Latin Amerika bölgeleri e, çok ucuz turların olmadığı bölgeler. E, ve insanlar e, ekonomik güçleri e, el verdiğince bu turlar, bu e, kıtaya e, seyahat etme, evet etme e, şeyleri arttı, e, istekleri arttı.
Gitmek istiyor. İstekleri arttı.
E, son zamanlarda e, geçen sene oranla çok daha e, talep var.
Talep var.
E, gelecek sene daha da fazla talep bekliyoruz. Özellikle Küba, Meksika Kübalı ikili paketlerimiz ve beş ülkeli, özellikle Ejder Turizm'in e, yapmış olduğu beş ülkeli paketler var ki bunlar e, Brezilya, Arjantin, Şili, Peru ve Bolivya.
Kesinlikle.
Bu beş ülkeli paketler çok talep gören paketlerimiz. E, biz e, bu bölgelere e, özellikle bu beş ülkeye ve Meksika Kübalı paketlerimize çok önem veriyoruz. Ama dediğim gibi e, yeni yeni gelişen bir sektör, yeni yeni gelişen bir e, kıta, yani Türk e, piyasası açısından daha iyi olacağını ümit ediyoruz. E, çok fazla talep var.
Süper.
Çok.
Süpersiniz. Ben kesinlikle katılıyorum çünkü EJDER Turizm deyince gerçekten Latin Amerika uzmanı olarak yani adınız yayılmış durumda.
Evet. Kesinlikle. Doğru.
İnşallah ilerleyen yıllarda da bu keyif hep bizlerle olur.
Doğru. İnşallah.
Çünkü burada e, biraz pahalı dediniz ama eğer Ejder Turizm'e başvurduysak kalitenin uygun rakamlarla buluşma adresi olarak da vurgulayabiliriz.
Aynen öyle. En iyi fiyat garantisi veriyoruz.
Çünkü aynen kesinlikle
Muadilimiz olan e, diğer acentalara baktığımız zaman, kıyaslama yaptığımız zaman e, Ejder Tur e, fiyat olarak e, bir tık önünde piyasanın. E, aynı kalitede hizmet, kalitede hiçbir farklılık yok. E, rehberlerimiz zaten, rehber kadromuz tamamen Ejder Turizm'in bünyesinde. Ejder Turizm'in e, operasyon ekibinin de içinde olan e, bir şey ki o yüzden daha hakimiz turlarımıza.
içinde. Bu da bizi ayrıcalıklı kılıyor ve tabii ki bu bizi diğer ülkelerle yaptığımız otel anlaşmaları, gezi anlaşmalarında da ön plana çıkarıyor.
Kesinlikle, tabii ki de ayrıcalıklı kılıyor. Aynen. Kesinlikle.
Belirli bir formatta belirli ülkelerle birlikteliğimizin süreklilik arz etmesi de kalitenin uygun rakamlarla bizlerle buluşmasına vesile oluyor.
Uygun. Aynen öyle.
Ben yine burada emeği geçen tüm görünmeyen kahraman arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum.
Sağ olun.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum.
Hak ediyorlar. Hep, hepimizin çok emeği geçiyor.
<laughs> Ve burada diliyorum ki Ejder Turizmci turizmde ilerleyen yıllarda aynı kalitesiyle, aynı güveniyle, aynı müşteri memnuniyetiyle, aynı gülen yüzlerle bizlerle olsun.
Doğru, doğru. İnşallah.
Saygılar olsun efendim.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, fuardan ve TÜYAP'tan, Ejder Turizm'den sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolara bırakmadan önce diyoruz ki Latin Amerika uzmanı belli oldu. EJDER Turizm. Evet. Söz merkez stüdyolarında.